Ee, Türkiye'de başladık, Amerika'ya gittik. Arada neler, ne farklar var? Bu konuda çoğu insanın yanlış fikirleri var aslında. Ee, birazcık onların üzerine tartışmak isteyeceğim. Şimdi Türkiye ile e, Silikon Vadisi arasında ne fark var? Bir kere önce şunu söyleyeyim. Silikon Vadisi ile Amerika'nın kalanı arasında da çok var, fark var. Fark var. Yani, yani İstanbul misal Silikon Vadisi arasında çok fark var ama Silikon Vadisi'nden bir elli mil, yani seksen yüz kilometre dışarı gidin. Oralarda Türkiye'den farklı değil açıkçası. Yani pazar olgunluğu açısından. Oradaki bir noktanın çok aşırı yoğun bir gücü var. Şimdi bu çok ilginç bir durum. Çünkü aslında internet girişimcileri işte normalde lokasyona, bir konuma bağlı olmayan girişimciler. Aslında insan şöyle düşünüyor yani istersen ben işte küçük bir kasabada da üç dört arkadaş bir araya gelip bir internet girişimi yapabilirim. Ama bu kadar çok yani konumdan bağımsız olan bir sektörün dünyanın en çok hani başarılı olmak için konuma ihtiyaç duyan yerler, sektörlerden bir tanesi olması çok ilginç. Çünkü normalde her yerde yapabilmeniz gerekirken oranın çok ciddi bir çekiciliği vardı. Şimdi bu çekiciliğin parçalarını anlatacağım ama şimdi ondan önce biraz daha şey konuşacağım işte ne, neler farklı. Şimdi örneğin Türkiye'de iş yapmak istediğiniz zaman yapısal farklar var değil mi? Şimdi bu farkların en büyüğü bir kere Türkiye'de pazarın küçük olması. Yani toplam harcama miktarının az olması. Şimdi bu şu anlama gelmiyor. Bu Türkiye'de iş yapılmaz anlamına gelmiyor. Türkiye'de pazar küçük de olsa işte hepsi burada gitti gidiyor, işte Yemek Sepeti gibi şirketler ana noktaları hedefleyerek ciddi başarılar sağlayabiliyorlar. Dolayısıyla Türkiye'de pazar olarak alırsanız büyük bir pazar seçmeniz gerekiyor. Küçük niş bir fikirle Türkiye'de olamazsınız. Olmak mümkün değil. Hatta şöyle söyleyeyim, en büyük pazarı bile alsanız Türkiye'de olduğu için bir aslında niş pazar olmuş oluyor. Siz YouTube'un yaptığı işi Türkiye'de yaptığınız zaman işte YouTube for Turkey, yani Türkiye'de YouTube dediğiniz zaman bu zaten bir niş bir pazar. Yani bir daha daraltmaya çalışırsanız eğer pazarınızı o zaman şans yok. Para en zor çözülecek yöntem. O yüzden ilk ondan başladım. Ama şimdi yani bunun dışında farklı şeyler de var. Misal yatırım sektörünün yani yatırımcı parasının risk sermayesinin az olması ciddi bir fark. Ama bu fark sanılan kadar önemli değil. Çünkü Türkiye'de destekler var. İşte TÜBİTAK'ın, KOSGEB'in, Sanayi Bakanlığı'nın. Bu destekleri almak nispeten de kolay. Size şunu rahatlıkla söyleyeyim ki bu destekleri almak işte küçük bir seed, round, seed investment almaktan Silikon Vadisi'nde kat be kat daha kolay. Çünkü biz yani Türkiye'de yatırım arıyorken aslında ki bulunduğumuz durumda Amerika'da da yatırım alma şansımız hiç yoktu. Asıl olay şu yani biz yatırım alıcı, yatırımcılar şuna bakıyor. Ben bu şirkete para verici, vereceğim zaman şirketin patlamasını istiyor yatırımcı, yatırımcılar. Şimdi eğer yatırımı almadan belli bir noktaya kadar gelemiyorsanız ve özellikle de ilk girişiminiz ise hiçbir yatırımcı kolay kolay sizin yani fikrinizi desteklemez. Çünkü fikir sandığımız yani hiç önemli değil fikir. Tamamen sizin bu işi becerebilme, execute edebilme başarınıza, becerinize bakıyorlar.
Şimdi Türkiye'de de bu girişim sermaye, bu girişim destekleri aslında belli bir noktaya gelmek için oldukça avantajlı. Dolayısıyla para özellikle yani ilk şirketin kurulum aşamasında para sıkıntısı Türkiye'de aslında bir numara sıkıntı değil. Hatta tam tersi ilk rakı parayı bulmak burada daha kolay oradan. Çünkü orada rakipleriniz inanılmaz kuvvetli. Yani çok yani iyiler, beraber yatırım için savaştığınız insanlar. Burada asıl sıkıntı şu aslında, Türkiye'de V C diyebileceğiniz insanlara ulaşmak da o kadar zor değil. Çünkü Avrupalı yatırımcılar var. Bunlar Türkiye'ye bakıyorlar. Ama şunu hemen söyleyeyim. Silikon Vadisi'ndeki hiçbir yatırımcı Silikon Vadisi dışında bir yere kolay kolay yatırım yapmıyor. Bunu ben ilk kendileriyle konuştuğum zaman bana söylemediler. Ben Türkiye'den Amerika'ya gidip yatırım bulmaya çalıştığım zaman bana kimse ya biz Silikon Vadisi dışına yatırım yapmıyoruz demedi. Ama oradaki etkinliklere şey yaptığınız zaman, katıldığınız zaman ya işte biz elli millik bir alanımız var diyor. seksen kilometre bulunduğumuz yerden. seksen kilometreden daha uzağa gitmiyoruz diyorlar yatırım olarak. Şimdi ama Türkiye'de işte Türk yerel yatırımcılar var. Onun dışında yine büyük destek, sanayi, devlet destekleriyle iş yapmak mümkün. Artı Avrupa'daki yatırımcılar. Ama Türkiye'de asıl sıkıntı işte V C'lerle şeyin arasında, yani family, aile parasının arasındaki melek yatırımcı şeyinin yeterince etkili olmaması. Bu da son dört beş sene içinde biraz hareketlenmeye başladı. Yani önceye göre bayağı iyi durumda ama işte o angel ağı Amerika'da Silikon Vadisi'nin en dışarıya kop yani kopyalaması mümkün olmayan şeyi. Yani oranın en büyük avantajı o angel ağı. Neden önemli? Çünkü bunlar kendi paralarını yatırıyorlar sizin şirketinize. Bir insanın kendi cebindeki parayı sizin saçma sapan fikrinize yatırması için yani sizin vizyonunuza ortak olması gerekiyor. Bu en az yani bir yat-, yani bu o adamı siz co-founder olarak, ortak olarak alam-, alabilecek düzeyde değilseniz o adam kendi cebindeki parayı size yatırmıyor. Ve bir kere yatırdıktan sonra da size çok destek oluyorlar. Yani bizim kurduğumuz şu anda network'ümüzün büyük bir kısmında şu anda yatırımcılarımızın büyük etkisi var. Çünkü on bir yatırımcımız var. Her biri çok başarılı insanlar. İşte yani şu anda saymak isterdim ama yani hepsini isimleri aklımda da yok açıkçası. Ama şeyde bu bayağı bir sizin yani ilk çıkışınızı çok ciddi bir şekilde hızlandırıyor. Bunun dışında aslında daha büyük farklar şunlar. Yani Silikon Vadisi'nin buradan yani çok daha avantajlı olması için. Şimdi bir kere en önemli fark orada şeyler var. Yani talk, yani düşünce liderleri orada. Yani çoğu insanların özellikle teknoloji dünyasının gidişatını belirleyecek, değiştirecek, ona yön verecek kişiler burada. Eğer orada bulunduğunuz zaman bu insanlarla siz bir toplantıda, partide tanışıyorsunuz. İşte başka bir toplantıya gidiyorsunuz, orada onun bir arkadaşıyla tanışıyorsunuz, onun üzerinden bir ağ kuruyorsunuz. Yani bu tür ortamı yönetecek insanlar burada. Dolayısıyla Twitter gibi mesela bir şirket kurmak isterseniz, yani Twitter gibi bir şey Türkiye'de kurmanız, yani benim görüşüm Kesinlikle mümkün değil. Quora gibi bir şirketi Türkiye'de kurup büyütmek mümkün değil. Çünkü bu tür şirketleri yani kurabilmek için yani piramidin en tepesine sahip olması gerekiyor. Çünkü hiçbir zaman bu tür şeyler daha nasıl desem alttan üste doğru çıkmıyor. Onlar hep tepeden aşağı doğru geliyor şeyler. Ne demek bu? Mesela Facebook kuracaksınız. İşte Facebook kurulduğu dönemde işte iki bin dört sonu iki bin beş aynı zamanlarda ODTÜ'de de bizim arkadaşlar ODTU için bir sosyal ağ düzen yapmışlardı. İşte Campus People'da adı. İşte aynı anda yüzlerce üniversitede aynı e, bu tür benzer projeler çıktı. Ama tüm bu yani tüm hepsinin, pazarın hepsini kap- kaplayan, sahibi olan Facebook'un yani Harvard'dan, Harvard'ın da en elit kısmının dan başlamış olması aslında şey değil, tesadüf değil. Yani çünkü hemen hemen, hemen hiçbir zaman yani bu tür şeylerin ortalama yerlerden daha prestijli yerlere tırmanmıyor. Her zaman aşağı doğru iniyor. Dolayısıyla bu farklılıkları çok iyi görmek lazım. Şimdi ben bu farklılıklardan niye bahsediyorum? Türkiye'yi işte amacım buradaki pazarı küçük görmek ya da şey yapmak değil. Bizim hepimizin bu farkların çok farkında olmamız lazım. Çünkü farkında olup onu belki de hatta bazen de kullanarak iş yapmamız lazım. Şimdi bu farkın bir kere fark, yani thought leader'ların orada olduğunu düşünerek çalışmamız gerekiyor. Çünkü mesela Udemy'nin rakiplerinden aslında en büyüğü Hindistan'da WizIQ diye bir firma. altmış kişi var. Ciddi para yapıyorlar. Bizim yüz katı trafiğimize sahipler. İşte beş on katı çalışanımıza sahipler. Ama biz Silikon Vadisi'nde olduğumuz için, onlar Silikon Vadisi'nde olmadığı için oradaki hiç kimse WizIQ bizim bir rakibimiz olarak görmüyor. Yani bu online eğitimin şey olması, her, herhangi bir insanın online eğitim plat verebilecek olmasını sağlayan teknoloji diye akıllara her zaman Udemy geliyor şu anda. WizIQ bizden çok büyük olmasına rağmen. Çünkü bizim yaptığımız iş de aynı zamanda yani düşünce liderlerine doğrudan ulaşmamız gereken bir iş. O yüzden Türkiye'de Udemy olmazdı. Ben yani başka pazarlarda Türkiye'de kalmayı tercih ederdim. Türkiye'yi çok seviyorum ama yani Udemy Amerika'da yapmamız gereken, Amerika'da Silikon Vadisi'nde başlatmamız gereken bir işte. Aynı şekilde siz eğer moda ile ilgili bir şey yapıyorsanız ya da eğlenceyle ilgili uluslararası bir şirket kurmak istiyorsanız bunu Los Angeles'tan çıkarmanız lazım. Hollywood'dan çıkarmanız lazım. İşte Shoe Dazzle falan gibi şeylerin akım olmuş büyük işte moda ile ilgili şirketlerin Los Angeles'tan çıkıyor olması, işte finansla ilgili büyük şeylerin New York ya da Seattle'dan çıkıyor olması şey değil, tesadüf değil. Yani aynı ülkenin içinde bile yani başladığınız konum yani sizin o alandaki başarı şansınızı çok etkiliyor. Şimdi dediğim gibi bu çok kritik bir şey, bunun farkında olmak lazım. Türkiye'de de düşünce liderleri var ama daha lokal şeyle, uluslararası liderler orada. Ve en önemli şey aslında bizi en çok yani fark değiştiren şey şu. Biz Türkiye'den deyken de bazı insanlardan fikir alıyorduk ama yeterli doğru fikirleri almıyorduk. Yani doğru şeyi, e, girişim desteğini almıyorduk. Biz de insanlara fikir sorduğumuz zaman şu nasıl yapalım diye verilen fikirlerin hepsi yanlıştı. Ve yani bu yanlışlar böyle ufak hatalar değil, bizi böyle duvara toslamamıza sebep olacak şeylerdi.
Şu anda benim gördüğüm Türkiye'deki en büyük sıkıntı, yani startuplar doğru şekilde hareket etmiyor. Yani aslında oradaki know-how'ın bir kısmını buraya getirdiğiniz zaman buradaki şirketlerin çok büyük şansı var. Burada arkadaşlarım var girişimcilik yapan. İşte parayı bir şekilde hallediyorlar, buluyorlar girişimler desteklerle. İşte trafik de çekebiliyorlar bazen. İşte ürünleri de tutuyor. Yaptıkları iş de güzel. İşte iyi mühendisler de var. Çünkü Türkiye'de mühendis bulmak Silikon Vadisi'ne göre kat be kat daha kolay. Yani burada yetenekli adamları toplamak, orada toplamaktan çok çok kolay. Yani aslında iyi ürün yapıyorlar, iyi şey yapıyorlar. Birazcık doğru yönlendirme olsa, doğru şekilde işliyor, işliyor olsalardı bunlardan çok büyük bir kısmı daha başarılı hale gelirdi. Şimdi bu yani orada bu fikri veren birkaç kişi olduğundan değil bu fark şu olmuş. Orada doğru iş yürütme şekli bir standart haline gelmiş. Yani sizin bir şirketin C E O'su varsa, C E O kod yazmıyorsa ve gündüz işte mühendislerin yemek yemesi gerekiyorsa orada C E O'lar telefonu açıp işte mühendisler için yemek söylüyor. Yemek bittikten sonra orayı temizliyor. Yani şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Bu çok küçük bir örnek olarak veriyorum ama böyle bir şey Türkiye'de hani C E O'yum ben, şirketin sahibiyim, asla yapmam yani. Ama orada o kadar standart olmuş ki o yöntem. Yani bir girişimin ilk başında en önemli kaynak mühendislik kaynağı. Orada eğer kod yazmıyorsa bir şirket takımı içindeki herhangi bir insan mühendislere masaj yapmak, şey yapmak zorunda. Yani bu kültür olmuş orada. O kadar kültür olmuş ki siz burada hata yapamıyorsunuz. Çünkü bu farklı, aksine bir şey yaptığınız zaman yani böyle garipseniyor. Ya da atıyorum bir melek yatırım aldığınız zaman işte bu parayı çok az kullan-, çok idareli kullanmak zorundasınız. Udemy'de en çok, en az gelir, en az maaş alanlar biz ortaklarız. Yani tüm mühendisler bizden en az yüzde yirmi otuz daha fazla, e, maaş alıyor. Şimdi bu da orada bir standart. Yani bunu Amerika'da bunu aksini yaparsanız yani Silikon Vadisi'nde göze çarpıyor. Şimdi bu tür şeyler o kadar kültür içine s-, yani oturmuş ki bunları sadece bir, yani birilerinin söylemesi yetmiyor. Yani oradaki ya gelenekselleşmiş, yani töre gibi olmuş olan şey startup kültürü sizin bir sürü hata yapmanızı bir kere engelli oluyor. İkincisi bir de şu var aslında, en büyük problem şuydu. Biz Türkiye'de knowband yaparken yani aslında insanlardan fikir de almıyorduk başarı, yani bize yol gösterecek insanlardan. Şu an bir şey yapmak istiyorum, soru sormak istiyorum. Aranızda kaçımın bir girişimin içinde şu anda? El kaldırabilir mi? Şimdi, tamam, bayağı bir çoğunluğu. Şimdi bu girişimle ilgili en az bir tane daha önce başarılı olmuş bir girişimci olabilir, bir işte okulun uzmanı olabilir. Onlardan, onların yakasına yakıp bilgi almış olanlar el kaldırabilirler mi? En az bir kişiden. Neredeyse yüzde yirmisi. Şimdi en az beş kişiden almış olanlar el kaldırabilirler mi? otuz kişiden almış olanlar el kaldırabilir mi? Evet. Şimdi o hiç el kaldırmayan arkadaşlar, yani kafanızı değiştirmezseniz hiç başarı şansınız sıfır. Yani biz Udemy'de inanılmaz büyük hatalar yaptık başta. Ve yani asıl büyük değişim şu oldu.
Hatalarımızı anladık. Bu sefer insanlardan bir şeyler öğrenmeye başladık. Gittik işte daha önce başarılı girişimci olanları bulup onlardan işte onlara fikrimizi anlatıp vizyonumuzu paylaşıp onların geri dönüşümünü aldık. Bunu yaparken de şunu yapmadık. Siz sadece gidip işte şeylerde, haberlerde okuduğunuz adamları arayıp bana yardımcı ol dersen çoğu zaten çok fazla ilgilenmiyor. Ama onlara ihtiyacın yok. Yani mesela bir Twitter senin ilgi alanındaysa Twitter'daki baştan beri Twitter'ın içinde olmuş bir mühendisi LinkedIn'den bulup işte bir yemek ısmarlayıp yani inanılmaz geçerli şeyler, fikirler alabilirsiniz. Aynı şekilde bu eski yani eski başarılı girişimciler ideal kaynak. Başarılı girişimci yoksa başarılı girişimlerden ilk takımlarında yer almış kişiler. Şimdi mesela dating işiyle uğraşıyorsanız speed date ile ilgili benden alacağınız şey yani geri dönüşüm mühendis olarak orada yani aslında kurucularından alacağınızla hemen hemen denk. Sonuçta aynı işin içinde bulunduk yani beraber yaptık bu işi. Girişimli, eski girişim, başarılı girişimlerde çalışmış insanlar. Olmazsa işte yatırımcılar, melek yatırımcılar. Bunlar da sonuçta pazarın içinde kaldığı için belli bir şeyler oluyor. Onlar olmazsa işte yani konu uzmanları. Misal işte video ile ilgili bir iş yapıyorsanız video konusunda uzman bir akademisyen olabilir, şey olabilir. İşte daha önce bu tür şirketlerde çalışmış bir mühendis olabilir. Bunlardan. Bunlar yoksa sıradan insanlardan yani pazar fikrinizi böyle gerçekten potansiyel müşterilerle sürekli toplantılarla konuşarak öğrenme. Yani bu bu sırada bakmak lazım. Bakmamanız gereken şeyler teknoloji basını. Yani oradan eğer girişimcilikle ilgili fikir almak istiyorsanız çok hani yanılıyor insan. O, daha da hiç bakmamanız gereken şey teknoloji basınına yapılan yorumlar. Onlar yani ya, alabileceğiniz en kötü girişimcilik şeyi, e, önerisi. Şimdi bu kısmı şey yaptık, konuştuk e, ve şimdi bizim de aslında kritik kısım şuydu. Ben şu anda size yani hepinize açık şey meydan okuyorum. Amerika'da bir tane eğitimle ilgili tek şirket, kurum, üniversite, organizasyon, dernek vesaire bir tane bulun ve bununla hiç bağlantı, bunlarla hiç bağlantı kurdunuz mu diye bana e-mail atın. Yani hemen hemen çoğu zaman cevap evet olacak. Biz yatırım almadan önce eğitim sektöründeki Amerika'da tüm akademisyenler, şirketler, kurumlar, üniversiteler hepsinin en azından bir, birer elemanıyla görüştük. Yani hepsinin tepesine ulaşamadık başta çünkü o öyle bir şansınız yok. Başta alttan girmeniz gerekiyor. Daha sonra bu alttan girdiğimiz, konuştuğumuz insanlara biz de katkıda bulunmaya çalıştık. Biz de onları başka insanlara tanıştırdık. İşte derken birazcık ilk elimizde ne vardı? Bir ürünümüz vardı. Ürünümüz Türkiye'de geliştirmiştik ve oldukça ilgi çekici bir üründü. Hani görsel olarak da tatmin ediciydi. Onları ufak tefek yerlerde sunum yapmaya başladık. Sunum yaptıkça birazcık açıkçası hani sosyal şey seviyemiz böyle e, reputasyonumuz birazcık arttı. Arttıkça işte daha iyi adamlarla tanıştık. İşte onlara yardımcı olduk, biz onlara yardımcı olduk. Onlar bize başkalarını tanıştırdılar. Biraz daha arttı, biraz daha arttı. Ve bu yatırımın aslında en büyük farkı, yani bizim Ağustos'ta aldığımızla Ocak'ta reddedilen arasında bizim birçok insanla artık ilişki kurmuş olmamız oldu. Şimdi yani Türkiye'deki en büyük yani eksik aslında bunu, bu tür ilişki kurabileceği insanların çok sayıda olmaması ama var olanları da biz Türkiye'deyken hiç değerlendirmiyorduk ve yani gördüğüm kadarıyla çoğu kişi burada da değerlendirmiyor.
Şimdi bir diğer fark orayla bura arasındaki early adopter'lar. Yani bir herhangi bir yeni şirket kuracağınız zaman oranı ilk defa kullanacak olan insanların çoğu burada. Yani bugün ben kiramı ödeyecektim. Geçen aya kadar çek veriyordum Amerika'da. İşte bu ayki ev sahibi v pay nokta com diye bir siteden ödemem için ısrar ediyor. Yani benim ev sahibim beni bir diğer web servis kullanmam için zorluyor şu anda. Hani normal direkt çek artık ödeyemiyorum. V Pay'e de hesap açıp orada ödeme yapmam lazım. Şimdi bu ne sağlıyor? Burada oradaki çoğu şirket kurulduğu zaman ilk kullanıcılar orada olduğu için orayla arasında bir komünite oluşturuyor. Bu ilk komünite inanılmaz önemli. Çünkü yani biraz sunum aslında hazırlamış olsaydım daha iyi olacaktı ama ya şu şeyi kullanayım ben de. Bir sakıncası yok değil mi orada? Efendim? Ha, tamam. Şimdi bu Gartner Hype Cycle dedikleri bir şey var. Şimdi pardon. Ben biraz teknoloji konusunda çok şey değilim yani. Tamam. Ha şu board tamam daha güzelmiş. Onu peki şununla yazabilirim herhalde. Varmış tamam. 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 Süper. Crossing the Chasm diye bir kitap vardı. Orada bunu çok güzel anlatıyordu da. Şimdi herhangi bir yüksek teknoloji girişiminin şeyini, yani toplam gidişatını dörde ayırıyorlar. Hatta beşe de ayırabiliriz. Görünmüyor ama. Anladım. Şimdi kırmızı bir kalem belki varsa. Ben kağıda belki daha iyi yazabilirim aslında. Yok. Neyse tamam. Tamamen sözlü olarak şey yapıyorum, devam ediyorum. Efendim? Kağıda son bir deneme yapayım. Ben buraya yazalım. Efendim? Tamam, çok güzel.
Şimdi normal bir herhangi bir şeyin gidişatının, teknoloji ürününün yani yayılmasını dörde ayırıyorlar. Şimdi ilk kısım şey oluyor. Yani müşterinin ilk kısmı başladığınız zaman early adopter'lar, yani şirketin erken dönem kullanıcıları oluyor. Şimdi bu kullanıcılar nasıl kullanıcılar? Bu kullanıcılar her yeni teknoloji servisini denemeye hemen meyilli olan, işte TechCrunch okuyan, bir şeyler okuyan, her yeni servisi deneyen adamlar. Şimdi bu adamların karakteristiği şu. Bu adamlar bir şey sadece yeni olduğu için kullanabilen adamlar. Ve bu adamların asıl amacı yeni bir şeyler bir anda keşfedip o keşfettiği e, yeni teknoloji sayesinde çok ciddi bir avantaj şey sağlamak. Yani bunun böyle yani game changer, yani oyunu değiştirecek bir teknoloji arıyorlar. Şimdi bunlar her şeyi deniyorlar. Herhangi bir şirketseniz yani bu ilk baştaki kullanıcıların çoğu bu oluyor. Çünkü biz yeni bir startup yapıyoruz. Biz Udemy yaptık. Daha birçok şey çok erken dönemde. Yani aslında Udemy'nin insanlığa katkısı o kadar da büyük değil şu anda. Ama bu early adopter'lar, erken dönem kullanıcılar bir şekilde bu vizyonu satın alıyor ve bu, bu vizyona kabulleniyor, ortak oluyor ve senin bir nevi ortağın gibi oluyorlar şirkette. Şimdi Amerika'da burası early şey, yani bunu İngilizce terimleriyle yapıyorum da erken ilk kullanıcılarınız. Şimdi bundan sonra şu aşama early majority dedikleri bir aşama. Bu aşama, bu, bu grup da aslında yeniliğe açık insanlar ama bu grubun şu grupla arasındaki fark şu. Buradaki grup bir teknolojiyi kullanması için o teknolojinin kendisine ciddi bir rekabet avantajı sağlaması lazım. Ya bunlar teknoloji teknoloji olsun diye kullanmıyorlar. Bunlar için bir yani bir fayda lazım. Örneğin misal yani bu P C dünyasını düşünürseniz, bilgisayar dünyasını, ilk başta bilgisayarın ilk kutu halinde hiçbir arayüzü yokken bile kullananlar early adopter'lar, hobiciler. Şimdi bu adamlar direkt kullanıyorlar ama bu kişiler kabaca şeyler, e, vizyoner iş dünyasındaki insanlar. Bunlar şeyde ne zaman bunlar kullanmaya başladılar? Bunlar Excel'in yani spreadsheet yazılımları ilk defa çıkmaya başladılar kullananlar. Çünkü daha önce hobi için kullanılan, fazla bir rekabet avantajı olmayan şey onlar için çok radikal büyük bir rekabet şeyini, silahına dönüştü. Şimdi buradaki bundan sonraki kısım late majority. Yani bunlar da aslında teknoloji kullanan ama yani zorunlu kalmadığı sürece herkes kullanmaya başladıktan sonra kullanan adamlar. Ondan sonra da bir kabaca dinozorlar var. Yani bir teknoloji zorunlu olmadığı sürece kullanmayacak adamlar var. Şimdi işin ilginç tarafı şurası. Bu böyle normal bir eğri gibi gözüküyor. Buradan başlıyoruz. Sonra bunları alıyoruz, bunları alıyoruz, bunları alıyoruz. Ama aslında öyle olmuyor. Yani şu ara kısım, yani early adopter'lardan early majority'ye geçen kısım burada hemen hemen tüm startupların öldüğü kısım oluyor. Çünkü bunlardan bir kısmını alıyorsunuz ama hiçbir zaman gerçekten belli bir gruba ciddi bir rekabet avantajı veremiyorsunuz. O yüzden şurada çakılıyor herkes. Şimdi Silikon Vadisi'nin bir avantajı buraya göre, yani bu farklılık daha doğrusu diyeyim, orada çok fazla early adopter var. Yani sizin şirketinize hemen sırf yeni olduğu için kullanmak, kullanacak bir sürü insan var. Eğer buradan buraya şey, geçişi başarırsanız, yani siz gerçekten bir, bazı bir insan grubuna para kazandırabilirsiniz, işte onlara ciddi bir rekabet avantajı bir şey yaparsanız o zaman başarılı olma şansınız yüksek. Şimdi Türkiye gibi ülkelerde sıkıntılardan bir tanesi şu, early adopter'lar çok az. Az olanlar da çok genç ve ellerinde para yok. Türkiye'de aslında var yeni teknolojileri kullanacak insan ama onlar şu anda çok genç ve para sahibi değiller. Ve işte yani sizi buradan buraya taşıyacak şeye sahip olamayabiliyorlar. Şimdi bu fark, bunlar yok diye tabii şey mi yapacağız? Hani bırakacak mıyız? Şöyle değil yani. Aslında var, şuna bakacağız. Ben hangi, benim ürünümün Türkiye'de yeterince erken dönem müşterisi var mı? Türkiye'de bunu böyle ciddi bir avantajı olmadan da kullanacak insanlar var mı? Bunlar çünkü mesela Yelp, Yelp'e bakarsanız Yelp tamamen San Francisco'daki restoranlarla başladı. Ama San Francisco'da restoranlar yani early adopter olarak bu işe girebilecek, yani hani bu işte Yelp'in üzerinden bulunabileceklerini düşünen insanlardı. Bu sayede işe yaradılar. Şimdi mesela iPhone'la ilgili işte bir sürü restoranları falan kullanabildiği yazılımlar, bir şeyler çıkıyor. Bunlar hepsi San Francisco'da deli gibi kullanılıyor önce. Yani oranın ilk halkı bunu benimsiyor, deniyor. İşe yaramazsa bir sene sonra sıkılıyor, başka bir şeye geçiyor. Ama birer defa deniyor. Bu grubun olması çok önemli. Türkiye'de de bir iş yapıyorken early adopter'larınız yeterince var mı bulunduğunuz yerde, ona bakmak gerekiyor. İkincisi, yoksa bile acaba olan yere gidebilir miyim? Örneğin siz bazı girişimlerin Türkiye'de kolejde başlaması gerekiyor. Çünkü kolejde derken üniversitenin içinde başlaması, kampüste başlaması gerekiyor. Çünkü onların aslında early adopter'ları kampüste. Yani bu ilk yoğunluğa ulaşabilmek çok büyük bir avantaj orada. Şimdi bir diğer avantaj gibi gözüken şey iyi mühendislerin orada daha çok olması. Bu kesinlikle şey, yani bir yanılgı. Burada da çok iyi mühendisler var. Ee, şöyle yalnız, şimdi orada bir mühendis görüyorsun, işte eBay'de çalışmış, Google'da, Facebook'ta çalışmış. Aa, ne kadar iyi mühendis diyorsun. Onların çoğu çok iyi mühendis değiller. Ama sonuçta orada eBay, Facebook, Google olduğu için onlar orada çalışmış oluyorlar. Türkiye'de olanlar işte burada ne varsa iyi yazılım şirketi, işte Milsoft, Cybersoft, işte Devlet, Merkez Bankası'nda bunlar orada çalışmış oluyor. Aslında hani mühendis kalitesi arasında radikal fark yok. Hatta orada iyi mühendise ulaşmak çok zor çünkü rekabet, yani mühendisler için rekabet çok fazla var. Dolayısıyla iyi mühendislerin daha çok orada olması yani nispeten yanılgı. Burada yetenekli ama genç insanları bulup birazcık da bir şekilde bir know-how aşılabilecek insanlarla yan yana getirirseniz yani takım avantajınız çok daha yüksek. Şimdi bir şey daha var orada çok kritik olan, bu dışarıdan hiç görünmüyor. Orada nerd diye bir kavram var. Bunu herkes biliyor mu bilmiyorum ama nerd işte yani bizim Türkçe'ye karşılığı aslında inek. Ama yani ineğin nerd'den farkı Amerika'da nerdlerin özellikle Silikon Vadisi'nde popüler olması. Yani nerd kabaca bir tanımını şöyle yapmışlardı, bir e, belgesel vardı işte Silikon Vadisi'nin tarihini anlatan. Nerdler işte teknoloji sadece teknoloji için kullanan insanlar diye tanımlamışlardı. Yani telefonu telefonla birisini arayıp ona telefon hakkında bahseden ya da interneti internetin ne olduğunu öğrenmek için kullanan insanlar nerd olmuş oluyor.
Şimdi Amerika'da nerdler ve zengin insanlar yan yanalar. Ve nerdlerin belli bir popülaritesi var. Bu popülarite de ilk başta kendilerine diğer yatırımcılara çok para kazandıran nerdler sayesinde. Yani Bill Gates gibi, Steve Jobs gibi insanlar zamanında o kadar çok para kazandırdılar ki zenginlere. Orada nerd olma kavramı, sabah akşam bilgisayarla kod yazmak, işte sadece işte yani oradaki çoğu insan bir siteye, bir application, uygulama ya da bir startup yap, girişim yaptığı zaman buradaki amacı çok zengin olmak falan değil. Bu adamlar bir şeyler yapmayı seven adamlar. Yani bir şey üretmeyi seven adamlar. Sadece üretmek için üreten adamlar. Orada üretmek için üreten bu adamlara çok inanılmaz bir saygı var. Dolayısıyla zengin insanlar bu insanları bulmaya çalışıyorlar. Hacker diyorlar bazen. İşte yeni daha popüler şey ismi o. Hackerlara, hackerlar ve zenginler bir arada ve hackerlara çok ciddi bir ilgi var. Şimdi bunlar benim gördüğüm ciddi farklar. Ee, onun dışında bir de şundan bahsetmek lazım. Şimdi bu farklılık, bu farklılığı nasıl kullanacağız? Şimdi bir girişim yapınca insanlar böyle e, işte şikayet etmeye çok yatkın oluyorlar. Çünkü işte diyorsun işte ya buradaki kullanıcılar aptal, işte para yok, işte anlamıyorlar, burada bakış açısı vizyon dar. Ya bunlar benim hep duyduğum laflar burada. Hatta biz de zamanında işler iyi gitmiyorken aynılarını yapıyorduk, söylüyorduk. Ama aslında burada çok ciddi bir yanılgı var. Çünkü kullanıcılar aptal olmaz. Çünkü kullanıcı senin bir kullanı, programını kullanmak zorunda değil. Yani öyle bir derdi yok. Eğer senin programını kullanamıyorsa senin hatan bu. Yatırımcılar para koymuyorsa bu yatırımcılar işte vizyonsuz olduğundan değil, muhtemelen sen vizyonu yeterince iyi anlatamadığından, anlatamamandan kaynaklanıyor. Şimdi böyle burada sıkıntı şu ya, bu farklılığın var olup pes etmek yani aslında bu farklılığı avantajı çevirme şansımız var. Örneğin işte uluslararası markalara bakarsınız, Skype bir şekilde Avrupa'dan çıktı değil mi? Amerika'dan çıkmayan nadir girişimlerden bir tanesi. Neden Avrupa'dan çıktı? Bunlar çünkü daha önce kaza yapıyorlardı. Onlar kaza yapar, yapıyorken Napster'ı yapan işte Sean Parker, işte Shawn Fanning, bunlar böyle çok, Napster çok pis bir şekilde kapandı. Hani bayağı bir hiçbir para kazanamadılar, kötü durumdalardı. Ama Avrupa'da işte telif hakları gibi şeyler biraz daha zayıf olduğu için Amerika'ya göre, o kadar agresif olmadığı için telif hakkı şey yapan şirketler, davalar açan şirketler. Skype'ı yapanlar, kazada yapanlar belli bir yere gelebildi onunla ama Napster yapanlar böyle bir şey oldu yani, kafasına vuruldu. O sayede bunlar aynı şey bilgi birikimini Skype'a uyguladılar, çıktılar, daha büyük bir yerlere geldiler. Aynı şekilde bu tür yani aslında yani telif haklarının zayıf olması bile bir avantaj olarak kullanılabilir. Bence Türkiye'nin şu anda en büyük avantajı iyi mühendislerin bulunma opsiyonu yüksek olması. Bunu nasıl artı olarak kullanabiliriz? Olabilecek en iyi ürünü çıkararak kullanabiliriz. Yani Türkiye'de uluslararası bir şirketle dezavantajlarımız var, artılarımız var. Artılarımızdan birisi ürünü rahat çıkarmamız. Başka bir artı telif haklarının burada hemen hemen hiç olmaması. Dolayısıyla bir sürü işte başka girişimle kafa kafaya aynı işi yapan girişimler yapmak ya da atıyorum telif haklarındaki boşluklardan yararlanmak. Bunlar gayet mümkün. Bunlar artılar, bunları bir şekilde yani girişimcilerin efektif olarak kullanması lazım. Çünkü girişimcilerin aslında şikayet edebilecek kimse yok. Çünkü yani örneğin bir okulda bir dersi ödev yapamazsınız, hocaya şikayet edebilirsiniz. Ama hocam bu ödev çok zor diyebilirsiniz ya da yeterli kaynak yok diye şikayet edebilirsiniz. Ama girişimciyseniz siz yani size kimse işte bu kadar çok para kazanma hakkı vermiyor. Dolayısıyla şikayet edebileceğiniz kimse yok. Yapmak zorundasınız. Hiçbir şeyi yani hiçbir farklılığı sorun teşkil edemezsiniz.